Tabii. Bizim köy...
Ya sen aldın evden beni şimdi nereye götürüyorsun ya? Bahçe bahçe dedin.
Ya abi aynen öyle ya.
Elma bahçesi mi?
Bir sürü talipli var bu ara bahçeye.
Ne satıyor musunuz?
Hayır abi satmıyoruz da ya çok gelip gidip soruyorlar. Ne yapacağımı bilemedim. Bir de yani sen biraz ihtiyar olunca bilgin vardır bu konularda.
Ya ihtiyar kelimesini kullanman şart mı ya? Allah Allah.
Abi hayır yaşım var diye.
Ben niye gidiyorum bahçeye şimdi? Beni niye götürüyorsun bahçeye anlamadım ki.
Abi yani onca yıl tecrübem var vesaire yani biraz danışayım dedim ya bir büyük olarak sana.
Hayır ne danışacaksın?
Yanlış mı yaptım abi?
Satacak mıyız, satmayacak mı? Onu mu söyleyeceksin ya?
Abi yani satmayacağız da belki iyi para verirler. Belki diyeceğiz hani güzel bir rakam verecekler. Belki satarız bilmiyorum abi.
Sen satmayı düşünüyor musun?
Ya pek aklımda yok abi öyle bir düşünce ama.
E bence de.
Bilemedim yani ne yapayım, ne yapmalıyım.
Oğlum senin bahçeye giderken bu inekler var mıydı lan?
Abi inekler vallahi çıktı önümüze baksana.
Ben bahçeni de bilmiyorum senin. Nerede, nereye gidiyoruz biz anlamadım ki.
Abi gidince göreceğim bahçeyi ya. Elma toplayacağız, elma yiyeceğiz. Bak ne güzel inekler var.
Ne yapayım inekleri ya? Evde oturuyordum ben, aldım yanı götürüyorsun gene illa ki bahçeye gideceğiz bahçeye.
Ya abi evde oturuyordum. Bak ne güzel değişiklik oldu. Bak mis gibi doğadayız.
Oğlum gene başladık sarsılmaya. Bu arada sen kontrol ettiriyor musun? Bakım falan yaptırıyor musun? Ne? <laughs> Ne? <laughs>
Abi bu arabayı bir aldığım gün suyuna baktım o kadar ya.
Ne?
Aldığım gün sadece suyuna baktım abi.
Oğlum bir şey baktırmadım sen. Hiçbir şeye baktırmıyor musun bu arabanın?
Yo abi niye? Suyu tam iyi yani.
Oğlum biz gene dağa mağa çıkıyoruz. Bir yerlere gidiyoruz ya.
Abi bahçe biraz ileride de ondan abi.
Başka yol yok mu?
Abi yok tek yolu var ya bizim bahçenin.
Ulan şimdi kalacağız buralarda gene. Tövbe estağfurullah ya. Bu arabaya güvenmiyorum bu arabaya ya.
Bu ihtiyar da var ya.
İlle geleceksin, ille geleceksin. Aha geldik. Ne bok var? Tövbe estağfurullah ya.
Bitmiyor söylenip duruyor bir bu ya. Ya Sait abi yani iyi ki bir başımıza bir büyük oldu yanımıza gel dedik yani.
Ya tamam kardeşim de dağa çıkmamız şart mı ya? Başka yol yok mu? İlle bu dağdan mı gideceğiz? Şuraya bak.
Abi ne yapayım yani şimdi ne yapayım yani bahçe orada yol burası ne yapabilirim ben daha?
Etrafta.
Söyler misin bana ne yapayım yani?
Bak kar, kıyamet, buz. Her taraf.
Abi Isparta'da bak bir söz vardır 3G deriz biz buna.
Kayacak mayacak bir şeyler olacak. Ha?
Kış geldiği zaman 3G'ye bağlarız deriz.
Ya 3G'si 5G'si falan yok.
Kar, kış, kıyamet.
Tövbe estağfurullah ya. Ben gene kandım sana. Ne işim var beni elma bahçesinde?
Ya abi bir büyüklük yap başımızda dur dedik ya.
Tamam tamam artık gidiyoruz. Yapacak bir şeyimiz yok. Tamam bakarız. Elma var mı bari?
Abi elma dönemi geçti, topladık elmaları da.
Niye gidiyoruz onun bahçeye?
Abi bahçeye bakacağız ya, bakalım bir gör yani, bir şöyle bir gözünle bir bak. Yani nasıl, iyi mi güzel mi? Belki bir fikir vereceksin. Değişik bir yani var sende değişik fikirler çıkıyor ve beğeniyorum ben senin fikirlerini.
Eyvallah sağ ol. Da yani işte bu böyle dağda mağda bilmem ne. Abi şuralara bak, boz içerisinde buraları.
Ana Allah Allah, pardon abi.
Yavaş. Lap.
Abi pardon.
Lan.
Ne oldu Sait abi?
Ya bugün gitmek şart mıydı? Birkaç gün sonra gitsek şu dağ kar mar gitsin ya.
Ama abi adamlar gelirse yarın ne yapacağız?
Oh.
Baksana abi ne güzel manzara ya. Şuna bak ya Allah aşkına.
Nereye bakacağım? Önüne bakıyorum ben.
Bir bak ya, tamam ben bakıyorum öne de sen şuraya bakasın bak. Bir bak bir bak şuraya, şuna bak şuna. Hiç hayatında böyle bir yer görebildin mi sen? Ay maşallah Allah.
Ulan. La ilahe illallah, la ilahe illallah.
Sait abi. Valla panikletiyorsun beni de ya böyle şeyler yaparak.
Gene giriyoruz çukurlara. Kaç modeldi bu araba?
Abi 2000 model.
2000 mi?
Evet abi.
Ulan 2022'ye gidiyoruz. 20 senelik araba mı bu? Buna nasıl güveneceğim ben lan?
Abi şimdi yani yaşlı araba daha iyi olur abi.
Bu arabayı yaşlı diyorsun, bana ihtiyar diyorsun lan.
Abi şimdi senin yaşın kaç, arabanın yaşı kaç abi? Daha genç delikanlı, 20 yaşında araç bu.
20 yaşında araç tabii. Yavaş yavaş, yavaş yavaş.
Bir de yani bütün bakımlarını yaptım abi. En son işte gittim suyu var işte gittim suyuna baktım abi, vardı suyu.
İşte onu soruyoruz, yaptırıyor musun bakımlarını diye. Ulan bir tek suyu mu bakılır bu arabanın?
E neye bakacağız abi?
Yağ mağ yok mu? Lastiklerine mastiklerine bakılmaz mı? Zinciri minciri var mı?
Vallahi
Kalır mıyız yollarda?
abi zincir ne gerek var zincire falan ya.
Yavaş yavaş. Allah Allah.
Sait abi sakin ol, daha normal yolda gidiyoruz bir saniye ya.
Burası normal mi?
Tabii abi şu an düzlükteyiz ya.
Estağfurullah, tövbe estağfurullah ya.
Daha dümdüz yolda yol alıyoruz.
Abicim senin bahçene de başlayayım, elmana da başlayayım. Anlatamadım ki. Şimdi kalacak buralarda, buralarda. Ah.
Hayırdır Sait abi ya? İyi bu bahaneyle de böbrek taşlarını döktün sanki ha Sait abi.
Ya böbrek taşlarına başlayacağım şimdi senin de. Oğlum burada elma bahçesi nerede var ulan? Nerede burada elma bahçesi?
Abi az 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 ileride bak, çok az. Yani şu ileride köşeye döndük mü varacağız abi.
Ananı, ananı, avradını. Böyle bir küfürler var ama bana ettirtme bana, ettirtme bana.
Abi biraz Ne oldu Sait abi?
Yok bir şey. Yok bir şey. Yok bir şey, yok bir şey.
Abi yolunda, her şey yolunda. Bak gayet yolda gidiyoruz ya.
Of tövbe. Gidiyoruz, yolda gidiyoruz. İnekler bir tek dolaşıyor burada ya. Bir tek inekler dolaşıyor burada ya.
Abi bak birazdan göreceksin. İnsanlar yukarılarda, bahçelerinde, bahçeleriyle ilgileniyor. Tamam biraz ilk başlangıcı biraz böyle kötü buranın.
Bak kar başladı, kar. Her taraf buz.
Abi olacak o kadar ya. Yani sonuçta kış günündeyiz yani hani yaz gününde gitmiyoruz.
Sen bir daha beni götürürsün böyle.
Asıl sen yazın gör buraları. O kadar güzel oluyor ki.
Ben hiç seni dinlemiyorum. Ben sadece önüme bakıyorum şu anda, karlara, yerlere bakıyorum.
Ah Sait abim ah. Sonra bana teşekkür edeceğim bak ben sana söyleyeyim.
Buraya kar şeyi gelmiyor mu? Arabaları gelmiyor mu? Kazımıyorlar mı buraları?
Abi
Şuraya bak, buz yahu.
bura biraz evet şehir dışında kaldığı için birazcık azıcık yani.
Şehir dışı mı? İyi de böyle bir zamanda bahçede ne işimiz var ya? Bu zamanda mı gidilir bahçeye bakmaya?
Abi ne yapayım şimdi gelirler isterler bir şey olursa diye abi ne yapayım?
Gelecekler mi? O herifler de akılsız. Bu havada bahçeye bakmaya gelecekler.
Abi dolar yükseliyor bir şeyler oluyor onlar da bir an önce alma derdini anladığım kadarıyla baksana.
Tövbe estağfurullah ya.
Abi şuna bak bildiğin dümdüz yolda gidiyoruz hala laf edip duruyorsun ya.
Tamam, buraya bir şey demiyoruz da yani ne gerek var anlamıyorum ki ya.
Hep bir şikayet hep bir şikayet arkadaş ya.
Şöyle arabada rahat rahat gitmek varken kaydırmalar, kuydurmalar, kaymalar, gitmeler, kalmalar.
Abi ben bir şey yapmıyorum. Vallahi benlik bir şey değil onlar.
Telefon aldın mı sen?
Yo.
Yolda kaldık, ne halt yiyeceğiz?
Bir şey olmaz abi kalmayız ya. Niye kalacaksın yolda ya?
Tövbe estağfurullah ya.
Hayır zaten telefonun olsa da fark etmiyor ki abi birazdan çekmeyecek.
Nasıl çekmeyecek?
Bayağı bizim buralarda telefonu çekmez ki. Dere boyu kavaklar, dere boyu kavaklar.
Herif şarkı söylüyor ya. Herif şarkı söylüyor.
Ne oldu Sait abi?
Yok bir şey yok. Ne işim var benim buralarda ya? Ne işim var ya? Otur evde iç çayını, kahveni iç. Televizyonuna bak. Elma bahçesine gidecekmişiz.
Ya abi işte oradan bir de elma alırız. Akşam bir güzel afiyetle yersiniz yengemle. İyi olmaz mı ya?
Zaten buraya çıkanlarda akıl yok ki. Şuraya bak ya.
Ah, ah.
Ne işleri var burada anlamıyorum ki.
Abi şimdi güzelce bak yolumuzda gidiyoruz. Bak hiç hayatında böyle bu havalarda çıktın mı hiç arazi?
Kayıyor ama araba. Araba kayıyor.
Abi bırak kaysın yani bir zahmet. Hani yerler kar buz. Normal.
Araba kayıyor. Yarın öbür gün bize kayacaklar aşağılarda. Gül gül sen gül.
Bir şey olmaz Sait abi bir şey olmaz.
Daha çok var mı?
Az kaldı abi, az biraz ileride, ileride.
Senin az kaldı demen 5 kilometre.
Yok yok değil abi, hemen şu ileride köşeyi döndüğümüzde her şey.
İlerisi neresi ilerisi? İlerisi neresi?
Az ilerisi abi, az ilerisi. Sabret abi, bak bir şey kalmadı şurada hemen ya. E abi ne yaptınız bakalım başka?
Ne yaptık başka?
Nasıl gidiyor hayat?
Görüyorsun işte hayat nasıl gidiyor. Sait abi ille gel, ille gel, git ya bahçe.
Ya abi konuyu değiştireyim diye uğraşıyorum.
Yavaş.
Biraz böyle için rahatlasın, ferahlasın diye çaba gösteriyorum burada. Ona bile laf ediyorsun abi ya. Hep durmadan şikayet edip duracağım sen bana.
Oğlum böyle zorluklarda beni mi götüreceksin ya? Başka ya bir kafeye götür, otur bir kahve ısmarla.
Abi onu herkes yapıyor ya. Herkes de kafeye gidiyorsun zaten.
Gidiyoruz evet.
Aa bak bura biraz buz gibi abi değil mi? Sanki.
Ne oldu?